Merhaba arkadaşlar, sekiz Ocak Pazartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumu, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat on kırk beş Avustralya A Lig, Adelaide United, Macarthur maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Adelaide United oynadığı en son karşılaşmada Melbourne Victory iki sıfır mağlup olmuş, Newcastle Jets'i üç bir yenmişti. Wanderers'e bir sıfır, Brisbane Roar'a iki sıfır, Macarthur'a ise dört üç mağlup olmuştu Adelaide United. Macarthur'un form durumuna baktığımızda Wanderers'e üç bir, Perth Glory'e üç iki, Wellington Phoenix'e üç sıfır kaybetmiş, Cebu'yu üç sıfır, Sydney'i ise iki sıfır mağlup etmişti Macarthur. Adelaide United ile Macarthur arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı sıfır beş üst. Saat yirmi iki on beş Portekiz Ligi Moreirense Casa Pia maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Moreirense oynadığı en son karşılaşmada Vizela ile golsüz berabere kalmış. Portimonense'yi beş iki yenmişti. Gil Vicente ile bir bir, Benfica ile sıfır sıfır berabere kalıp Estrela'yı bir sıfır yenmişti. Casa Pia'nın form durumuna baktığımızda Braga'ya üç bir mağlup olup Chaves'i üç bir yenmişti. Porto'ya üç bir kaybetmiş. Portimonense'yi bir sıfır yenip National'a bir sıfır mağlup olmuştu Casa Pia. Moreirense ile Casa Pia arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev iki buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça